Aydın Şoförler Odası Başkanı Semih Özmeriç, okulların açılmasına sayılı günler kala okul servis araçları tarifelerinden bahsederek uzun süredir gündemi koruyan araçlara kamera takma zorunluluğuna değindi.
Artık okulların açılması yaklaşıyor. Eylül ayının ilk haftasında ilköğretim ve ortaöğretim kurumları açılacak. Ay sonuna doğru da üniversitemiz faaliyete geçip yeni öğrencilerimizi kabul edeceğiz Aydın'a. Aydın özellikle merkez Efeler ilçemiz ve turistik olmayan ilçelerimizdeki yoğunluk artacak. Bu bir taraftan esnaf için sevindirici bir durum. Çünkü yazın Aydın boşaldığında bizim de kazançlarımız düşüyor. Ama bir taraftan da hazırlıklarımızı yapıyoruz. Araçlarımızın bakımlarını yaptırdık. Ondan sonra okullar açılınca diğer esnaf da yüzü gülecek. Lokantacısı, bakkalı, berberi, öğrenciler gelecekler. Ekonomiye bir katkısı olacağı aşikar. Bu bizim için sevindirici. Bizler de yeni fiyat tarifesini bekliyoruz. Belediye meclislerinden çıkmaya başladı artık fiyat tarifeleri. Oradan çıktığı için biz de belediye meclis toplantısını bekliyoruz. Oradan bizim için makul fiyat tarifesi çıkacağını umuyorum. Daha doğrusu bir de son yaptığımız çalışmalarda şöyle bir durum daha var. Bizim il dışına gidip aynı zamanda il içinde de faaliyet gösteren araçlarımız var. Toplu taşıma araçlarımız. İşte Nazilli Birlik Denizli'ye gider. Ortaklar Birlik Selçuk'a gider. Tabii otoban açılması dolayısıyla da bunların bu mecburiyet doğmuştu, bu araçların dışarıya gitmesi. Uzun yıllardır çalışıyorlardı. Son dönemde bir yasada bir anlaşılmazlık gibi bir şey oldu. Bir yıldan beri bu belgeler yenilenmiyordu ve araçlar yavaş yavaş belge süreleri bittiğinde çalışamaz durumdaydı. Aydın'da biz ilgili oda başkanlarıyla bir heyet oluşturduk. Bunu gidip kendimiz izah etmemiz gerekir diye düşündük. Türkiye Şoförler Federasyonu'nun öncülüğünde Ulaştırma Bakanlığı'na gittik. Konuyu izah ettik. Teşekkür ederim. Yani gerçekten anlaşıldı bu iş ve açıldı. O vatandaşlarımız da, o arkadaşlarımız da faaliyetlerine devam ediyorlar. Artık eskisi gibi araçlar dakikalarını, saatlerini ayarlamak suretiyle il dışı taşımacılığı yapıyorlar.
Yeni sistemle birlikte araçlara takılan kameraların 112 tarafından da izlenebileceğini ifade eden Özmeriç şöyle konuştu.
Uzun süreden beri gündemi meşgul eden bir şey. İşte araçlarda kamera zorunlu başladı, başlayacak. İşte taksilerde olsun, araç takip cihazı vesaire gibi bu şeylerin yapılmasıyla alakalı kurallar çıkmıştı aslında. Tabii bir anda o kadar büyük bir sektör ki bu, o kadar çok fazla taşımacılıkla iştigal eden araç var ki Bunları temin etmek oldukça zor oluyor bir anda. Tedarikçi firma bulması zor oluyor. Süreler de artık geliyor. Tekrar bu hazırlıklar yapılmadığı için burada yeniden bir zaman anlamında uzatılma oldu. Önceden bunların kontrolleri ile alakalı UKM'ler görevlendirilmişti. Burada da bir değişiklik oldu. TÜV'ler artık kontrol edecekler ve aracın izleneceği yerde 112'ler olacak. 112'lerden araçlar izlenecek. Ama tabii yine de hepsinin birden yapılamayacağı için TÜV artık bunları hafif kusur sayıyor. Tedarikçiler hazır olduğunda araçların da modellerine göre bir geçiş süreci var. Üretilirken yapılacak olanların bir kısmı hemen ama daha sonra işte geçmişteki araçlara da bu aparatların takılması birkaç yıl içerisinde olacak. Hemen hemen 2027'ye kadar falan uzayacak bu iş. Ama tabii araçların takip edilmesi, güvenlik kameralarının olması bizim de istediğimiz bir şey. Bizim şehir içi araçlarımızda zaten bu kameralardan var. Ama tabii devletin istediği standarda getirilecek ve 112'ler tarafından da takip edilecek. Esnafımız da artık bunu takip ederek ekonomik durumunda ona göre ayarlayacak. Yavaş yavaş geçeceğiz.